Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Süper. Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Bir anda sizi karşımda görünce şaşırdım. Çok güzel danslar ediyordum da. Hoş geldiniz tekrar. Ben niye mi geldim buraya? Size çok güzel bir haberim var biliyor musunuz? Evet. Süper. Hiper. Muhteşem haberlerle geldim bugün buraya. Sizinle böyle fotoğraf paylaşmıştım böyle. Bir tane kaptan vardı. Bir çatal vardı, köfteye batıyordu. Yanında da benim logom vardı. Acaba ne olabilir bu? Ama birçok kişi yaklaştı biliyor musunuz? Tiyatro diyen oldu, Bay Kaptan var diyen oldu. Bir şeyler söylediler ama kimse doğru yanıtı bilemedi. Evet, evet, evet. Online tiyatro ile ilgili bir şeyler yapacağız. Sizi birisiyle tanıştıracağım. Gerçekten. Kim mi? Biraz sabırlı olun yahu. Bu kadar sabunsuzlanmayın. Sabunsuz olmak hiç güzel bir şey değildir. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşım neredesin? Neredesin? Sanırım kayboldu. Buraları pek bilmiyor da yeni geldi buralara. Ben de onunla yeni tanıştım ve çok güzel haberler getirdim size onun hakkında. Biraz daha sayımız çoğalsın da o zaman tanıştırayım. Hı. Bir şey söyleyebilir miyim? Sizler sorulara hazırlanıyorsunuz değil mi çocuklar? Benim sorduğum sorular hakkında böyle minik de olsa araştırmalar yapıyorsunuz değil mi? Süper. Yapın. Hiçbir zaman öğrenmekten geri kalmayın. Arkadaşlar benim bugün başıma bir şey geldi. Onu da anlatmak istiyorum. Arkadaşım birazcık kayboldu herhalde buralarda. O yolunu bulana kadar şöyle bir hikaye, şöyle bir şey geldi başıma. Yolda yürüyordum. Yolda yürürken başıma ağacın birinden elma düştü. Ya ama işin tuhaf tarafı elmanın düşmesi değildi. Altından geçtiğim ağacın portakal ağacı olmasıydı. Evet, portakal ağacından elma düştü benim kafama. Ne yapacağımı bilemedim. Ya ondan sonra aradım, taradım, ağaca çıktım, indim. Elmanın nereden geldiğini bulamadım. Sonra bir baktım ki ağaca bir tane maymun çıkmış. Maymun bana elma atmış. Onu kovaladım. Onu kovalarken birazcık yorulmuşum. Sonra tanıştığım arkadaşımla ne dedim ben yahu? Arkadaşımla tanıştım.
Bay Köfte!
Evet. Ha, buradayım, buradayım.
Bay Köfte, Bay Köfte!
Heh.
Hazır.
Neredesin?
Hazırlanıyorum, hazırlanıyorum.
Ha, hazırlanmış halim bu mu?
Bir dakika, tamam şimdi başlıyor muyuz?
Bitti mi? Başlıyoruz, başlıyoruz. Ne oldu?
Ama bir sürü, bir sürü arkadaş var burada.
Evet, onlar bizim arkadaşlarımız, biliyor musun?
Aa, ben kaçıyorum.
Kaçma, gel buraya.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Çok heyecanlandım, çok korktum.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok. Onlar bizim arkadaşlarımız. Onlara merhaba demek ister misin? Bak çok basit.
Desem?
Ben hemen öğretebilirim. Merhaba. Merhaba. Yok öyle değil. Merhaba. Merhaba. Ya el sallayacaksın. Böyle gitmeyeceksin.
Sen öyle yapıyorsun.
Ha, ben böyle gezinerek herkese el sallamak istiyorum böyle.
Ha, anladım. O zaman ben de şöyle yapayım.
Merhaba. Heh.
Merhaba.
Heh, işte bu. Süper.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Bakayım. Hepsi çok iyiler.
Harika, bayıldım.
Süper. Ben de bayıldım.
Ah.
Arkadaşlar, bu arkadaş kim biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Kendisinin ismi... Neydi adın yahu? Yeni tanıştık da ismini unutabiliyorum bazen.
Ama gülmek yok.
Yok canım, neden güleyim? Benim adım...
Sakın ha.
Ha, yok yok.
Tamam. Ama dalga geçmeyeceksin.
Yok, ben kimseyle dalga geçmem. İsimle özellikle hiç dalga geçmem.
Dalga geçmek yok ama. Tamam mı?
Yok bakayım. Yok yok, kimse dalga... Benim arkadaşlarım hiçbiri seninle dalga geçmez.
Harika. Benim adım, söylüyorum o zaman.
Söyle.
Benim adım Kaptan Çatal.
Bu... <laughs>
Hani gülmeyecektin?
Ha, <clears throat>
Ama küs. Ay.
Kaptan Çatal. Özür dilerim, özür dilerim. Kendimi tutamadım birden. Kaptan Çatal, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Benim tanıdığım çok iyi bir kaptan var. Kaptan Kanca. O senin neyin oluyor?
Oo, Kaptan Kanca mı? Kaptan Kanca benim büyük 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 çok büyük dedem.
Büyük. Çok büyük, çok büyük deden. Vay, ben onun masallarını çok severim.
Evet, dedem. Ha, öyle mi?
Evet.
Kaptan Kanca.
Kaptan Kanca.
Büyük büyük dedem.
Büyük büyük deden.
Ondan sonra Kaptan,
Kaptan.
biliyor musun kaptan?
Kaptan.
Sadece kaptan yani.
Ha, kaptan.
Evet kaptan. Kancayı çıkardılar. Çünkü artık kancaya ihtiyaçları yoktu.
Ha, tamam. Peki bir şey soracağım. Senin adın neden Kaptan Çatal?
Ah, çok uzun bir hikaye. Anlatmamı ister misin?
İsterim tabii ki. Seni tanımak istiyorum. Nasıl bir insansın? Ne yersin? Ne içersin? Nasıl gezersin? Neyle yürürsün? Ayakların sağlam mı? Ayakkabıların var mı? Terliğini ayağına mı?
Tamam, yeter yeter yeter.
Ha.
Oh.
Ha. Bize kendini tanıt hadi.
Anlatacağım, sakin ol.
Hadi bekliyorum.
Çok uzun zaman önceydi.
Ne kadar?
Çok uzun. Bayağı uzun zaman önce.
Zürafa kadar var mıydı?
Olabilir. Daha yüksek olabilir.
Ha, tamam.
Daha belki daha da yüksek ama o zamanlar Gemimde.
Geminde.
Harika bir okyanusta.
Evet.
İlerlerken.
Evet.
Karnımız acıktı.
Oh!
Evet.
Çok severim karın acıkmasını çünkü karnımız acıkınca yemek yeriz. Yemek yiyince de karnımız doyar. Bayılırım.
İşte bizim de karnımız acıkmıştı. Tayfam, tayfalarım ve benim.
Evet.
Karnım acıkınca tuttuk oltayı. Attık denize.
Tüh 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 tüh. Neden attınız? Lazım olurdu belki.
Balık tutmak için.
Oltayı niye atıyorsunuz? Oltayı tutup da ucunu atsana aşağıya.
Bay Köfte.
Efendim?
Her şeyi yanlış anlıyorsun.
Yani? Atmadın mı?
Sadece oltayı attık, ucuna attık canım.
Evet. Ha, ucuna attık.
Sonra da yavaşça çekmeye başladık.
Aa, balık geldi mi? En sevdiğim yemeklerden biridir balık, biliyor musunuz?
O sırada kocaman bir balık.
Evet.
Kocaman ama bayağı büyük bir balık.
Bu kadar.
Evet.
Oo, çok büyükmüş.
Oltaya takıldı.
Sonra onu çıkarttınız ve yediniz değil mi?
Hayır, hayır, yapamadık.
Neden?
Sonra balık oltayı alıp kaçtı.
Eyvah, eyvah, eyvah. Aç kaldılar.
Evet, çok aç kaldılar.
Süzülmüşsün zaten açlıktan.
Evet, çok süzüldüm ya.
Sonra ne oldu?
Ve sonra hızlı bir şekilde
Çözüm mü buldun?
Mutfağa koştum.
Mutfak mı?
Evet.
Herhalde menemen yapacaktın.
Hayır canım. Çatalı kaptım. Ve atladım denize.
Eyvah! Ya o balık seni de götürürse?
Yok canım, götüremez. Ben kocaman bir kaptanım.
Kaptansın. Sonra ne oldu? Balığı neyle yakalayacaktın?
Gösteriyorum.
Göster. Buraya mı getirdin yoksa? eyvah
Evet, bu benim. Ne oldu? Yahu Bay Köfte.
Balık yakalayacaksın ya. Bir yerime zarar vermesin diye şey yaptım böyle.
Hayır, sakin ol. Burası deniz değil.
Ha.
Balık da yok.
Aa,
İşte bu.
Bu ne?
Gördünüz mü? Bu benim balığı yakalarken kullandığım bir alet.
Aa, çatal. Aa, çatal.
Evet, çatal.
Ha, bu yüzden sana kaptan çatal diyorlar.
Evet, ben bir çatal kahramanıyım.
Vay.
Bir çatalla kocaman bir orkinos yakaladım, biliyor musun?
Bununla.
Evet.
Bununla orkinos yakaladın.
Evet, aynen şöyle oldu. Tuttum.
Evet.
Ve fırlattım. Eyvah, kırıldı galiba.
Çatal kırıldı. Neyse. Sonra ne oldu?
Ve balığı afiyet dedik.
Afiyet olsun. Bu yüzden mi sana kaptan çatal diyorlar?
Evet.
O günden sonra balıkların hepsini sen çatalla mı yakaladın?
Yani koskoca bir balığı çatalla yakalarsan sana ne söylerler Bay Köfte?
Bravo derler.
<laughs> Siz de bana bravo der misiniz?
Süper. Peki ondan sonra ne oldu? Başka maceralar yaşadın mı sen denizde?
Hiç unutmam, bir kere de suya çatalım düştü.
Evet. Aa,
Çok üzüldüm. <laughs>
Ağlama ağlama. Başka çatal bulursun.
Üzülünce ağlıyorum. Bu çok normal bir şey. <laughs> Sen niye ağlıyorsun?
Yanımda biri ağlayınca ben de ağlıyorum.
Ağlama ağlama.
<laughs> Sonra ne oldu?
Sonra denizin dibine daldım ve çatalı bulmak için derinlere doğru yüzmeye başladım.
Evet yüzdün. Başka?
Başladım.
Başladın.
Yüzdüm.
Yüzdün, kuyruğuna geldin.
Evet.
Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin.
Yüzdüm yüzdüm ama benim kuyruğum yok ki.
Ha neyse
Tam suya geldim. Dibine doğru geldim.
Evet.
Parlak bir balık.
Yoksa fener balığı mı?
Evet.
Ha fener balığı.
Nereden bildin?
Parlak dedin. Denizin dibinde fener balıkları vardır böyle parlayan.
Bay Köfte, sen bütün hayvanları biliyor musun?
Ben bütün hayvanları bilirim. Arkadaşlar da bilirler. Ve ben hayvanlarla ilgili arkadaşlara sorular sorarım. Onlar da bana cevaplar verir, biliyor musun?
Harikasınız. Belki bir gün bana da sorarsın.
Tabii ki sorarım. Sonra ne oldu? O parlak şey neymiş? Fener balığı mıymış yoksa başka bir şey mi?
Fener balığı. Ve yüzdüm, yüzdüm ve bir sandık buldum.
Yüzdün. Yüzdün. Ne sandın?
Sandık! Hazine buldum yani.
Hazine yaşasın, hazinelere bayılırım. Bir sürü altınlar, taşlar, her şey vardır orada. Gümüşler, pırlantalar.
Altın mı?
Evet. Hazine dediysen. Uhu.
Sadece altın mıdır hazine olan?
Değil midir?
Tabii ki değildir yani.
Hisse senedi.
Hayır.
Para.
Hayır, bilemedin. Ben sana göstereyim.
Ne?
Sakin ol.
Ha, göster.
Gösteriyorum. İşte böyle bir kitap buldum.
Ah kitap.
Sandığın içinden gemiye çıkarttığım zaman sandığı açtım ve bu kitabı buldum.
Ah ne kadar güzel bir kitapmış böyle.
Ve kitabı açtığımda...
Evet.
Oh, yüzüm aydınlandı. <laughs> Kapatmalıyız.
Evet bence de kapatmasın, yoksa gözlerimiz böyle bir anda bir şey olacaktı.
O kitabın içindeki bilgiler beni harika bir insan yaptı, biliyor musun?
Evet. Aa.
Evet.
Nasıl oldu bu?
Çünkü sadece zenginliğin altın olmadığını öğrendim.
Aa.
İyiliğin, yardımseverliğin ve insanlara asla kendini beğenmiş gibi davranmamayı öğrendim.
Aa gerçekten bunları bilmiyor muydun daha önce? Bu kitap
Galiba bilmiyorum. Yani bir kaptan olmak sert olmayı gerektirir.
Anladım. Peki bir şey sorabilir miyim?
Ah, şunu çıkarır mısın? Boğuluyorum. Oh, kurtuldum.
<laughs> Oğlum bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Senin bu gözüne ne oldu?
Bir şey olmadı.
Neden bunu takıyorsun o zaman?
Yani havalı oluyor diye taktım. Havalı değil mi?
Bence hiç havalı değil.
Tamam, çıkartırım, olur.
Heh, öyle durman daha güzel. Oh. Ay bir anda şey böyle bir şey oldu zannettim. Gözüne çok üzüldüm.
Yok, sadece havalı olsun diye.
Işık.
Çünkü benim büyük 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 dedem de bu tarz, evet, Kaptan Kanca bir korsandı.
Kaptan Kanca. Korsan mıydı?
Evet, utanıyorum ama korsandı.
Sen de mi korsansın yoksa?
Hayır, ben bir korsan değilim. Bu da dedemin.
Buradaki korsan işareti ne o zaman?
O dedemin olduğu için takıyorum. Ama istersen değiştirebilirim.
Bence değiştir.
Tamam.
Dönmüyor, yardım eder misin?
Dur döndüreyim ben seni. Heh, tamam.
Öyle değil.
Korsan işareti gitti işte.
Ama ben arkadaşları göremiyorum.
Nasıl? Ha, pardon, şapkayı döndürüm. Sen şapkanı tut, ben seni çevireyim.
Aa, harika, iyi fikir.
Hadi.
Aa,
Heh, oldu tamam.
biraz değişik oldu ama oldu.
Olsun olsun, güzel oldu. Gözlüğüm de gitti.
Ama olsun, böyle değil.
Bence de böyle iyi. Ben de kendimden bahsedeyim mi biraz sana?
Evet, ben de tam onu soracaktım. Bay Köfte, hep benden bahsettik.
Ben.
Biraz da senden bahsedelim. Sen ne yaparsın, ne yersin, ne içersin, ne yürürsün, nereye gidersin, kimlerle gezersin, ne yaparsın, kimlerle ne yapıyorsun? Bana anlatır mısın yahu?
Bitti mi?
Bitti.
Ha, başlıyorum anlatmaya. Ben çok meraklı bir Bay Köfteyim.
Ha.
Çok merak ederim. Her şeyi merak ederim. Bir çiçek mi gördüm? O çiçeğin ne çiçek, ne bitkisi olduğunu araştırırım. Bir hayvan mı gördüm? Onun nelerle beslendiğini merak ederim. Onun hakkında bilgiler almaya çalışırım. Sonra bir ağaç gördüğüm zaman en tepesine çıkmaya çalışırım. En tepesinde ne var diye. Bir bitki mi gördüm? Onun köküne doğru inip onun nasıl köklendiğini görmeyi çok merak ederim.
Şu an çok şaşırdım.
Sonra hayvanlar, zürafalar, filler, maymunlar hepsini araştırırım. Ama bir şey oldu.
Ne oldu?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Merak ettim doğrusu.
Ben bu bölgedeki her yeri gezdim. Artık merak ettiğim her şeyi öğrendim. Yani merak edecek, öğrenecek başka hiçbir şey kalmadı.
Ah dostum, kafana taktığın şeye bak. Seninle maceralar yaşayabiliriz.
Kafama taktığım şey şapka.
Evet biliyorum, kafana taktığın derken yani sorun etme demek istiyorum.
Ha anladım.
Anladın mı? Peki ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
O zaman seni gezdirebilirim. Ama neyle?
Ama neyle? Ha, senin gemin var, sen bir kaptansın. Bana dünyayı gezdirebilirsin.
Gemi mi şey?
Ne oldu?
Sen niye ağlıyorsun?
Ha, ben biri ağlayınca ben de ağlıyordum hemen.
Sakin ol Bay Köfte, tamam ben ağlamayacağım.
Ha tamam. Ha, tamam. Tamam.
Ah gemimin başına gelenleri bir bilsen.
Ne geldi başına?
Gemim bakımsızlıktan çürüdü.
Çürüdü mü?
Evet.
Yahu Kaptan Çatal, keşke gemini diş fırçasıyla fırçalasaydın, diş macunuyla fırçalasaydın.
Diş fırçası mı?
Evet.
Diş macunu mu?
Evet.
Arkadaşlar diş fırçası diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç gemi diş fırçasıyla fırçalanır mı?
Fırçalarım tabii ki. Ben dişlerim çürümesin diye dişlerimi diş fırçasıyla, diş macunuyla fırçalıyorum.
Bay Köfte, Bay Köfte öyle değil.
Nasıl?
Yani benim gemimin tahtaları çok eskidi.
Ha.
Tayfalarıma söylememe rağmen onların başında durmadığım için, yani benim yüzümden ona bakmadığım için, onu cilalamadığım için çürüdü ve çöktü.
Ay.
Ama en yakın zamanda bir gemi bulacağım.
Yani gemisizsin öyle mi?
Evet.
Gemisiz Kaptan Çatal. Hı. Beni nasıl gezdireceksin peki?
Öyle demesin. Merak etme, beraber, merak etme, her yere gidebiliriz.
Yine düştü. Ha, <laughs> ona. Nasıl gideceğiz peki?
Bir yolunu buluruz canım.
Ha, o zaman tamam. Sen beni gezdir, ben de sana bildiğim şeyleri öğreteyim. Beraber yeni şeyler keşfedelim. Ne dersin?
Harika.
Yani Bay Köfte'nin maceralarına sen de katıl.
Evet harika, bayıldım buna. Ben de katılmak istiyorum. Seninle beraber bu maceraya varım.
O zaman çak. Ha yok.
Çakmadın bu tarafa.
Yok olmadı.
Ama bir dakika bir dakika.
Bir de şöyle yapalım. Ha oldu. Tamam.
Harika oldu. Peki arkadaşlar siz de bu maceraya var mısınız?
Bakayım varlar mı?
Bakayım ben de bakayım.
Sen de bak. Senin şapkandan sığamıyoruz ki.
Nerede bu?
Ha tamam.
Ha varlar, harika.
Tamam. Süper.
Yaşasın.
Mesela sana en son yaşadığım macerayı anlatayım mı?
Anla.
Bir gün ormana gittim. Ormanda kurtları araştırmak için.
Kurtlar mı?
Evet.
Ay, ben çok korkarım. Köpek balığı gibi oldular.
Yani birazcık korkunç değiller aslında. Çok sevimli kurtlar onlar.
Sevimli mi?
Evet.
Sen hangi kurtlardan bahsediyorsun ya?
Ben böyle sevimli, güzel, sevecen. Ya onları görmek için gittim. Ormanda onlardan bir sürü vardı. Hepsine merhaba dedim. Onlarla tanıştım, sevdim.
Bay Köfte, sen iyi misin?
Ya efendim. Neden?
Kurt diyorsun.
Evet.
Kurt. Hani böyle olan kurtlardan bahsetmiyor musun?
Hayır.
Ama
Ben ağaç kurtlarından bahsediyorum.
ne aç kurtları bu?
Evet.
<laughs> Ben de diyorum ki ya kurt mu? Ya kurt sevimli olur mu?
Yani bu kurtların özelliği şuymuş. Ben onları öğrenince çok şaşırdım.
Neymiş?
Bu kurtlar ormandaki devrilen ağaçları kabuklarının altında dolaşıp o ağacı, kurumuş ağacı yiyip ormanda geri dönüşüme neden oluyorlarmış ve diğer genç ağaçların daha çabuk büyümesini sağlıyorlarmış. Anlatabildim mi? Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Demek benim gemimi yiyen o kurtlara bırak beni! O kurtları bulacağım!
Ay, yok gitme, gitme.
Bırak beni, kurtları bulacağım!
Tamam. Gitme.
Neden? O kurtlar yedi ama benim gemimi çürüdü.
Ama sen gemine bakmış olsaydın o kurtlar da senin gemini yemek zorunda kalmazlardı.
Ha?
Ya sen buradaki hata senin gemine bakmama. Sen hiç bir eline paspas alıp güverteni temizledin mi acaba?
Ben niye temizleyeyim ki? Ben bir kaptanım.
Kaptanlar da yardım edebilir. Tayfalarından biri yorulduysa onun elinden paspas alıp sen o gemiyi temizleyebilirsin. Ya da ne bileyim cilalarken kaptanlar tayfaların yorulduysa onlara yardım etmek için cilalamaya sen devam edebilirsin.
Bir kaptan asla böyle bir şey yapmaz.
Sen yardım etmeyi bilmiyor musun? Hani kitaptan öğrenmiştin?
Yani yapmazdı. Doğru söylüyorsun.
Yani anlatabildim değil mi bunu?
Evet. Eskiden ben de öyle düşünüyordum ama zaten gemi gittikten sonra ne önemi kaldı ki?
O zaman tamam.
Artık yardım ediyorum tabii.
O zaman şöyle yapıyoruz. Birlikte maceralara atılıyoruz. Mesela bir sonraki maceramız, ben aslında hemen yan taraftaki göle gidecektim ama seninle tanıştığım için sen beni Kuzey Kutbu'na götürebilirsin.
Göl. Evet. Harika.
Sen biliyorsun değil mi, gittin daha önce Kuzey Kutbu'na?
Evet, Kuzey Kutbu'na gitmiştim.
Heh, süper.
Kuzey Kutup çok soğuk. Üstümüze değişik şeyler almamız lazım. Acayip.
Ne için?
Böyle anlatabiliyor muyum?
Nasıl?
Yani düşünüyorum şu an.
Düşün.
Kürk soğuk olacak.
Hayır. Ha, o kürk almamız lazım. Başka?
Yani kalın montlar giymeliyiz.
Başka?
Beremizi takmalıyız, eldiven takmalıyız, atkı takmalıyız. Soğuk havalarda bunu yapmalıyız. Mesela bot giymeliyiz.
Tamam. Tamam, anladım. Ben o zaman hazırlanacağım. Kuzey Kutbu'na gitmek için her şeyim tam takım olacak benim.
Peki arkadaşlar da gelecek mi?
Bakayım gelecek misiniz? Ha, gelecekler. Geleceklermiş.
Harika, yaşasın, bayıldım bu işe.
Ben de bayıldım. O zaman şöyle yapıyoruz.
Bayılmayacağım.
Bir tarih belirleyelim biz seninle. O tarihte arkadaşlarla birlikte buluşup Kuzey Kutbu'na gidelim.
Yaşasın, iyi fikir.
Yaşasın. Peki biz yönümüzü nasıl bulacağız? Kuzeyin nerede olduğunu ben bilmiyorum ki.
<laughs> O iş bende canım. Ben sonuçta bir kaptanım. <laughs>
Yani sen kuzeyin ne tarafta olduğunu biliyor musun?
Evet, şu tarafta.
Emin misin?
Evet, bu tarafta.
Yani şu taraf, bu taraf.
Evet, yani.
Ha.
Ama önce pusulaya bakmamız gerekiyor.
Pusula mı? O da ne?
Pusula, yönümüzü takip etmek için.
Tamam.
Bende var, merak etme.
O zaman sen pusulanı getir. Ben de malzemeler hazırlayayım. Maceramıza başlayalım.
Evet, o zaman öbür macerada görüşelim mi?
Görüşelim, görüşelim. Ne yapıyorduk? Mont, bere, eldiven, onları ayarlıyorduk.
Evet, botları giyelim.
Botlarımızı elimize giyiyorduk. Eldivenlerimizi ayaklarımıza giyip ondan sonra beremizi de göbeğimizi kapatıp hazırlanıyoruz.
Otobüs de bir gitsek diyoruz.
Otobüs gidiyor mu oraya?
Bilmem, belki bir gemi buluruz.
Ha, gemi bulursak süper olur.
Ya da gemi olmasa bile bir tekne de olur canım.
Bot da olur.
O harika olabilir.
Şişme botla böyle kürek çeke çeke gideriz.
Bravo, harikasın Bay Köfte. O
O zaman ne yapıyoruz?
zaman öbür macerada arkadaşlara söyleyelim, görüşürüz diye.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bizi takipte kalın, tamam mı? Biz size haber vereceğiz. Hangi gün, hangi saatte maceramızla başlayacağız, ne zaman buluşacağız, onun hepsini size söyleyeceğiz. Tamam mı? O zaman bizden haber bekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Hazırlanalım, çabuk ol.
Hadi sen hazırlan. Lo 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 lo. Ben de müzik atayım, biraz dans edeyim burada. Lo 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 lo. Arkadaşlar, benim arkadaşımla tanıştınız. Nasıl? Eğlendiniz mi? Güzel miydi? Ha, bir arkadaşımız şey demiş, orada kutup ayısı var demiş. Gerçekten mi? Kutup ayısı varsa onunla tanışırız. Bir şey olmaz. Biz hayvanları çok seviyoruz değil mi? O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benden haber bekleyin ha, ona göre. Loy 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 loy.
Bay Köfte!
Efendim?
Hazırlanıyorum, çabuk gel.
Tamam, sen montları, botları, eldivenleri, şapkaları her şeyi hazırla, tamam mı?
Arkadaşlara benden selam söyle.
Kaptan Çatal'ın size selam var. Hoşçakalın. Ay kapattık.